Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün WoW videomuza geçmeden önce şunu göstermek istiyorum. Gerçekten aşırı şekilde yükselmişiz. 2 abonem var, sorun değil ama şu 45 görüntülemeyden sonra 2 kişi daha izlemiş bu. 3'te 2 kişi daha izlemiş. Bu da 1 de diye hatırlıyorum. 3 kişi daha izlemiş. Gerçekten bayağı iyiydi. Şimdi ben burada duraklatıyorum ve videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geri geldik. Evet, ben WoW'umun indiğini düşünüyorum. Şarjım da bayağı az. Evet, ben en son bunu yüklüyordum. İnmemiş mi? Allah Allah. Bir sonraki videomda inip gelelim artık, ne diyeyim ben. Arena mı oynasak acaba? Şöyle bir değişiklik yapacağım ve yok yok, boş ver ya. Rütbeyle Erangel girelim. Tamam. Kıyafetim güzel bence. Bir dakika, bir dakika dur. Öncelikle ben şu kutuyu açmak istiyorum. Bu klasik kutularına pek güvenmem ama dilekle tutamıyorum. Direkt tutabilseydim keşke. Ben dilek tutmak istiyorum. İkinci dilek tut diyoruz. Bak, en çok çıkabilecek şey. Bakalım. Daha niye gene kasıyor? Niye? Ben en son anneme bilmem neyi çıkarmıştım. Gerek yok. Şunu çıkarmak istiyorum diyecektim. Bir kıyafet yok mu ya? Şu kıyafet nasıl? Ben buna verdim dileğimi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Biliyordum vermeyeceğini. Dansımızı yaparak geçiyoruz.
Şimdi ben sabah bir video yollayacaktım. Video bir anda bozuldu. Onun için sildim videoyu. Bana abone olan iki kişiye ve beni izleyen herkese çok teşekkür ederim bu arada. Amacımı biliyorsunuz zaten ve şöyle bir şey yapmak istiyorum. Beni izleyenler, eğer ben bir sizin sayenizde bu oyuncu bilgisayarımı alayım. Eğer beni takip edenler de ve beni çok çok izleyenlerin bir Valorant, onlarla bir Valorant oynamak istiyorum. Özellikle eğer şöyle bir şey olursa Valisa'ya veya Combatri'ye bir mail atmayı düşünüyorum. Mailimi ikisi de kabul ederse ve ben o zamana kadar oyuncu bilgisayarımı alırsam benim takipçilerim, beni takip eden takipçilerimle ve Combat ve Valicia ile eğer kabul ederlerse onlarla bir maç atmak istiyorum. Nereye atlayacağım belli zaten. Ne yazıyor lan burada? Sosnovka Military Base. Şimdi buraya sadece botlar atlar. Bunu biliyoruz. Evet, arabada şu an 70'e 80 kişi var. Ve biz oraya gideceğiz. Evet, atlayalım. Ya iyi varamadım ya. Bir saat paraşütle inmeyi bekleyeceğim şimdi. Onun yerine arabayla da gidebilirim. Çok uzun sürer ama.
Ve sıkıcı olacak. Ama eğlenceli hale getirebilirsin Jimmy. Unuttun mu? Cennette hiçbir şey sıkıcı değildir. Gereken sadece bir fikrim var. Kovanı çevirirsem.
Şükür indik. 30, 31 saat sonra. Ve herkes şöyle bir şey söylemek istiyorum. Herkes nerede oturuyorsa oranın plakasını yazsın. Neredeyseniz ben de yazacağım. Hatta önce siz yazın, sonra ben yazacağım. Oha, adam iner inmez DBS bulmuş. Pardon, 8x ne DBS lan, DBS'i ben de bulurum. Benim yani Thompson'a bayılırım. Özellikle dürbünlü haline. Şu an dürbün yok ya.
Sadece
Şu an çok iyi lootlanıyorum. Yani bu lootlamaları hiçbir yerde bulamaz. Şaka yaptım.
Aferin. Tüm balı
Ben sabah bir video yollayacaktım. Sabah okula gitmedim. Yarın da gitmeyebilirim.
Tüm malzemeleri topladığımıza göre onları kullanabiliriz artık.
Bir baktım. Videoyu tam yollayacaktım ki video bozuldu.
Mısır ekmeği
Canım sıfır.
Harika. Artık birlikte sağlıklı doğal bir şeyler yiyebiliriz.
Bundan söz etmişken Mimi, ben
Şurayı bir sisle kaplayalım.
balıklar yer. Ve hatırlıyorum da bunu yapınca
Adam geliyor.
böyle bitiyor.
Alt tarafta dolaşıyor.
Merak etme Pilo, çiftliğimde atıştırma bulmak için daima bir yol vardır.
Çiftlikte atıştırma zamanı.
Adam beni yukarıda mı sanıyor?
İtfaiyeci.
Adamı görmeden vurdum lan. Ha, boş.
Sakin ol Filo, geliyorum. Kapıyı işaretler. Harekete geçmeden önce sahneyi kontrol edelim.
Oh. Ya ben çok şaşırdım bana abone olmalarına. Ben çünkü 2 ay, pardon bir 2-3 ay premium kullandım. Premium kullandığım için de kendi hesabımda olamadım ve asla video atamadım. Ben de dedim ki aklıma geldi, bakalım beni kaç kişi izlemiş dedim. Ve bununla karşılaştım. Ardından bir daha çok şaşırdım. Lan sen ölmedin mi?
Kamyonlarıyla gerçek itfaiyeciler. Bu hayatlarını
Ben adam öldürüyorum, adam geri geliyor. Çantada yer yokmuş. Hemen çantamızı boşaltalım. Şu kişisel şok cihazından bir tane mi alabiliyorum sadece? MG var. Tabii ki alacağız.
İtfaiyeciler yine iş başında.
Ben de evet. Mermisi çok. Tamam. Lootlandığımıza göre ejderhanın yerine nasıl girecektik ya? Ben en son girmiştim. Unuttum. Ben en son bir tane düdük çalıp girmiştim. Bir flüt çalıp girmiştim. Şimdi giremiyorum. Ben şöyle bir şey fark ettim. Heh, buradaymış. Ben dürbün nişangah crosshair'ımı da değiştireceğim ya. Konuşmayı unuttum.
Ama onun miyavladığını duydum. O kesinlikle yakınlarda olmalı. İşte buradasın o.
Ben bu kaplanın drift atma özelliğine bayılırım. Çünkü bir adam gördüğümüzde ve dönerken direkt drift atarsak adamı kolayca geçeriz. Adamın da kafası karışır. Size hemen bir örnek verelim. Bir dakika, dönecek bir yer arıyorum.
Her şey yoluna girecek.
Bakın. Kedi gibi dönüyor. Hani kedilerin önüne bir şey çıkar. Ani fren yapayım diye ayaklarını full yere sürterler ya. Aynı onun gibi. Zaten kaplan da bir kedi türü.
Gerçekten de şimdi ışıkta gördüm ve Opa gerçekten de hiç benzemiyor.
Kulenin çatısında.
Artık güvendesin kediciğim.
Lan kilitli oda. Ben kilitli odaya gitmem lazım acilen.
Hoşçakalın Buffy kediler. Hoşça kal Terry.
Anam güzel, ben çirkin. Ben bunu anneme söylüyorum. Kafama takıldı, anneme söylüyorum ikide bir.
Bunu gördün mü Blister? Terry bir kedi olduğunu sanıyor.
Annem de hiçbir şey demiyor ha.
İtfaiyeci kedi olmak istiyor.
Öyle bakıyor. Kesin annem böyle diyordur içinden. Ne yapayım bu çocuk bana böyle diyorsa. Ne demek ne yapayım? Tebrik et bir oğlunu anam.
Ama sen bir köpeksin. Onu bulmak için
Direkt adam sesi geliyor. Geliyor, geliyor. Ben kilitli odaya geldim ya.
Hayalini gerçekleştirmene yardım edeceğim.
Ben şu kapıyı kapatabiliyor muyum? Kapatamıyorum. O zaman bunu şuraya koyalım.
Hayır, Terry'i kurtarmayı unuttuk.
Şuraya bakın. Oha lan, güzelmiş ama burada hiçbir şeye ihtiyacım yok benim.
<laughs> Şuna bak Lister. Bak tam istediğimiz yerde.
Bu adam bence tek değil ya.
İtfaiye alarmı. Buffy kediler. Bunu duydunuz mu? Birisi tehlike altında.
Benim acilen gitmem lazım.
Harika bir itfaiyeci kedi olacağım bu sefer kesin.
Hayır, Buffy kediler, Terry'i izlemeliyiz.
İtfaiyeciler buradaysa kurtarılması gereken birileri olmalı.
Yatıyor. Hayır.
Yangın alarmı çok gürültülü. Harika.
Çok kişi yokmuş aslında.
Aa, bıyıklarım ne çığlık anladım.
Şurada durup hemen bir adamları öldürelim.
Kardeşin ne yapıyor?
Dedim ya.
Uyuyor mu?
<clears throat> Üstüne battaniye çekmiş yatıyor.
Lastik kuyruğunun altında mı?
Oyuncakları topla yardımcı.
Bunu bize öğrenmeli tatlı şeyi.
İş başına dönecek. Lastiklerin arasından inip Maki'yi kurtaracak.
Bekle Terry. Sadece bir kedi o kadar dar bir alana girebilir.
Dehşetleri iş başında.
Uf.
Hadi şu lastikleri çekip onu serbest bırakalım. Özgürsün. Hayır. Yine beceremeyeceğim.
Bu da gitti.
Olamayacağım.
Odam.
Yani ben kaybetmeli değilim işte.
Rahatla Terry. Hatalarımızdan ders alabiliriz.
Teşekkürler Milady. Öyleyse daha fazla hata yapmam gerek.
Hayır Terry. Öğrenmen gerek.
Hadi Bob. O zaman kurtaracak başka birisini bulalım.
Bekler. Tabii ya.
Gülmeden duramıyorum.
Baksanıza dürbün ne kadar işe yarıyor ya.
Bir şey var.
Ben bu dürbüne bayıldım.
Bu yiyecekler köprüyü buraya çekecek. Köprü yıkılacak. Ve
Artık Maki kedilerin yanına dönebilirim.
Kaptanın kediler olduğunu söylüyor.
Terry!
Herkes burası Terry. Dinle, kedilerin onları bulmaya yardım edecek. Dehşetleri iş başında.
Şarjörüm bitti.
Baksana dikkat et. Topuyu almış. Onu izliyor. Bizi tehlikeli kedilere götürecek. İşte orada. O iki kediyi nasıl kurtarabiliriz ki? Blister ve Skip. Orada nasıl kaldınız?
Blister ve Skip, siz hiç Değişmezsiniz. Arkadan kötü oyunlar oynamak hiç hoş değil.
Tamam, özür dileriz, özür dileriz. Bizi kurtarın.
Miau. Ne yapabiliriz ki? Bizim gibi kediler nehri geçemez. Sudan korkarız.
Siz geçemezsiniz. Ama ben itfaiyeci bir kediyim.
Desem kimse yetişmez çünkü ben tekim.
Aferin Burcu.
<clears throat>
Şekerim, tekrar karşıya geç.
Benim en uzun videom 20 dakika falan. Bir şey değil mi? Benim hayalim ne biliyor musunuz? Bir oyuncu bilgisayarım olması. Yıllardır bu hayali kuruyorum. Çünkü ben her yaz çoğunlukla gittiğim yer internet kafe oluyor ama artık internet kafeye de para vermekten bizde para kalmıyor. Biz de son çareyi böyle, ben de son çareyi böyle buldum. Para kazanıp kendime boyunca bilgisayar alacağım. Annem de almıyor. Sınav notlarım biraz düşük diye.
Evet, gerçek bir köpek gibi.
Kardeşim de aslında ben bugün video atmayacaktım. Atayım dedim. Kardeşim hastaydı. Bozuldu video. Dedim ben de bu video bozuldu. Bundan adam olmaz dedim. Sildim videoyu. Aslında silmedim. Mobizen'de duruyor. Eğer bu videoya 100 abone gelirse atacağım. Ama gerçekten çok fena bozuldu ya. Annem orada bana kızıyordu.
Size yiyecek lazım.
Dersine çalış diye.
Oo, ama daha iyi hisseder hissetmez size lezzetli bir şeyler pişireceğim. Söz veriyorum. Ama şimdilik birlikte oynayın. Ve uslu kedicikler olun. Güle güle. Zavallı büyük anne benim. Merak etmeyin bakın kediler. Bu bizim için kedi oyuncağı. Birlikte bunu başarabiliriz.
Mamam güzel, ben mirkin, ben mama güzel. Yarma herkes. Fantastik. Ya ben şu videoyu izledim. Hani fantastik diyor ya. O da kokolastik diyor. Çok güzel o videonun animasyonu. Airbender izleyenler var mı? Çocukluğumdan beri izlerim.
İlgileneceğim. Ben evi süpüreceğim.
Asla da bırakmıyorum. Airbender'ın gerçeği çıktı ama ben animasyonu daha çok seviyorum. Animaestra gibi birçok karakteri de çok seviyorum.
Aa, olamaz.
Bu Buffy kediler neyin peşinde?
Ben en iyisi daha çıkayım. Bu da en son ne zaman çıktığımı bilmiyorum ama buralar çok eskidi. Botlar bile çıkmıyor artık buraya. Ya bak çok zorlanıyorum var ya, atım olsa aşırı kolay çıkardım. At yok ama.
Uslu durun. Ve dikkatli olun.
Buralardan güzel şeyler çıkabilir diye düşünüyorum.
Kediler
Çünkü en ıssız yerlere koyuyorlar bazı şeyleri. O sırada bir bok çıkmayınca çıktı işte.
Kabul edelim Buffy kediler. Bir kedi tutmak hiç kolay değil. Büyük annenin bunu tek başına yapabilmesi inanılmaz.
Çantada yer yok diyor. At şu öksü otunu.
Buffy şapşallarsınız.
Büyük anne Pina'nın makarnasıyla. Kardeşim izliyor bunu, ben ezberledim. Şükür aldım. Hemen gidelim. Bunu alan ortasında bir yerde hemen kuralım. Bak bak bak, çok güzel bir şey yapacağım.
Hayır geliyor. Bu istediğiniz her şeyi temizleyecek değerli bir yardım. Size Ayda'yı tanıştırayım. Robot dev. Tam adı AYDA. İşte bu ilginç.
Harikulade Edison ama Ayda ne demek?
Büyük anne Pina'nın makarnasıyla.
Ayda.
Bu şarkı çok güzel. Ama bir şey diyeyim mi? Bu çok güzel bir oyuna benziyor.
Komut verin ve o yapsın. Şimdi kendinizi Ayda'ya sesinizi hatırlayacak ve dediklerinizi yapacak.
Kapanmış. Şu an kullanılmıyor diyor.
Oh.
Merhaba. Günaydın Buffy kediler.
Ayda çevre dostunda güneş enerjisiyle çalışıyor ve şunu unutmayın. Onu mıknatıslardan uzak tutun. Yoksa kısa devre yapabilir. Mıknatıs bulması kolay ve kısa devre kulağa eğlenceli geliyor.
Onu nasıl kapatacağız?
Basit bir nininin köfte.
Adamlar.
Sonra onu yeniden açmak için sadece adını söyleyin.
Ayda! Kedi tasdik Edison. Hemen gidip onu deneyelim.
Fantastik. Oo, çok fena sıktı var ya.
Lan sen bir saat orada mıydın? <laughs> Ya videomda ilk kaybettiğim Erangel olabilir. Şuna bak, bir altın bile olamadım. Kendimi iyileştiriyordum. Adam geldi, ona da vurdu.
Doğru Firu. Ayda bize yardım.
İşte şimdi fırsat.
Ayda bir lekeliyor.
Çok kötü oldu. Bu kötü oldu. Bakayım. Kuzenim oyundaymış. Sıkıntı değil biz. Bakalım kutu açabiliyor muyuz? Açamıyor musun? Şuradan açabiliriz belki. 50. Ben en son 10'unu açacaktım. 260 700 olması lazım. 5. Bir de markete girelim. BP'lerimle ne alabilirim? 10.000 BP'ye buradan buradaki tükendi mi direkt? Keşke tükenmeseydi direkt ya. Ben en son buradaki paramı harcayarak gidip kendime bunun morunu almıştım. Bugün de bunu alacağım. Param yeterse tabii. Bu çok güzelmiş.
Ayda yaprak bütün bahçeleri temizliyor. Temizliyor. Ne Buffy beyin fırtınası ama köfte. Onu biraz uzak tutacağız.
Büyük anne Pina'nın makarnasıyla doktora gerek kalmaz, hemen iyileşirsin. Büyük anne Pina'nın makarnası.
Hayır, hayır, orası olmaz. Tümen Winston bahçe ışıklarını çok sever. Tüm alarmını çalıştıracak. Tüm
<laughs>
Çok iyi. Robot kediyi.
Efendim. Hayır. En iyisi arkadaşlar bunları harcamayalım. Bir sonraki videomda harcayalım. Gece video çekebilirim. Bunu sakın unutmayın. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğimi unutmayın. Videomu izleyince anlarsınız. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.